Herkese merhabalar. Bugün Volvo X C altmış iki bin yirmi model aracımızın, hibrit aracımızın AdBlue ve D P F iptalini gerçekleştirdik. Volvo araçlarımızın iki bin yirmide iki bin yirmi sonrası Volvo araçlarımızın Denso D beş E bir C motor beyinli olan araçlarımızın AdBlue ve D P F iptalini gerçekleştirmiş oluyoruz. Dilerseniz şimdi size montaja geçelim, montajı anlatayım. Montajımızı, e, aracımızın altında bulunan, hemen şöyle göstereyim size. Çıkış nok sensörü var. Çıkış nok sensörünün çıkış nok sensöründen montajı yapacağız. Öncelikle aracımızın altında bulunan, e, araç muhafazasını sökmemiz gerekiyor. Yaklaşık dört altı tane vidamız var. altı vidayı söküyoruz. Daha sonrasında hemen şurada bulunan çıkış nok sensörü var. Çıkış nok sensörümüzün şöyle göstereyim size. Hemen pin bir artı, pin iki eksi, pin üç can low, pin dört can high. Burada pin üçe emülatörümüzün yeşil kablosunu bağlıyoruz. Pin dörde emülatörümüzün sarı kablosunu bağlıyoruz. Hemen şuradan şu şekilde, şu şekilde aracın iç tarafına geçecek şekilde bir uzatma aldık. Uzatmayı şimdi göstereyim size. Şurada yakıt borusu var. Yakıt borusundan hemen onunla beraber şöyle gösteriyorum. Şöyle şuradan da hemen şöyle göstereyim. Şu şekilde yukarıya doğru, şimdi yukarıya geçince daha net görürsünüz. Şu şekilde yukarıya doğru çektik. Yukarıya çıkmadan önce size aşağıda çekilecek soketleri de göstereyim. Şöyle hemen şurada iki tane soketimiz var. Çıkış nok sensörümüz ve P M sensörümüz. P M sensörümüzü çekiyoruz ve çıkış nok sensörümüzü çekiyoruz. Burada dikkat etmemiz tesisatı, yani araç tesisatına giden tarafı çekiyoruz. Sensör tarafını değil, araç tarafına giden tarafı çekiyoruz. Hemen aracımızın sağ, sağ tarafında kalıyor soketler. P M sensörü ve nok sensörümüz, çıkış nok sensörümüz aracımızın sağ tarafında kalıyor. Şimdi yukarıda size göstereyim çektiğimiz tesisatın detaylarını. Alttan çektiğimiz tesisatı göstereceğim size. Ee, göstermeden öncelikle aracımızın sağ arka tekerini, e, sökmeniz gerekiyor. Söktükten sonra hemen buradaki araç içerisinde bulunan davlumbazı, davlumbazın üç dört vidası var ve sustalı iki tane, üç tane de vidası var. Onları sökmeniz gerekiyor. Hemen şurada, şurada gözüküyor. AdBlue beynimiz burada. AdBlue beynimizin pinout'unu da size söyleyeyim. Pin yirmi dört can high, pin otuz dokuz can low. Ama biz burada bağlantıyı buradan yapmayacaksınız. Hemen size detaylarını anlatacağım. Şimdi gelelim şöyle göstereyim size. Şimdi çektiğimiz tesisat hemen şuradan alttan geliyor. Göründüğü üzere şu şekilde şöyle içeriye doğru gidiyor.
Hemen şurada görüyorsunuz. Şöyle. İçeri hemen şuradan, e, şuradan arka bagaj tarafına giriyor. Şimdi orayı göstereyim size. Hemen bagajımızı açıyoruz. Bagajımızın sağ döşemesini sökmeniz gerekiyor. Şimdi montajı, şimdi size anlatayım montajı. Şurada hemen şöyle sabit, şuraya sabit siyah bir soketimiz var. Bu soketimizin pin biri hemen şöyle pin birine emülatörümüzün beyaz kablosunu, pin ikisine emülatörümüzün kahverengi kablosunu bağlıyoruz. Burada şunu yapmanız gerekiyor. Burada pin dördün kablosunu kesip şöyle göstereyim size. Şurada pin dördün kablosunu kesmeniz gerekiyor. Kesip burayı izole edebilirsiniz. Emülatörümüzün sarı ve yeşil kablosunu N O X, çıkış N O X sensörümüzün pin üçüne emülatörümüzün yeşil kablosunu, çıkış N O X sensörün pin dördüne emülatörümüzün sarı kablosunu bağlıyoruz. Hemen buradan D C U'dan bulduğumuz C A N hattını da buradaki ara sokette bulduğumuz pin bir ve pin iki idi. E, emülatörümüzün pin birine, bu soketin pin birine emülatörümüzün beyaz kablosunu, ara soketimizin pin ikisine de emülatörümüzün kahverengi kablosunu bağlıyoruz. Daha sonrasında e, artı ve eksi isterseniz buradan alabilirsiniz. Artı ve eksisini, artı ve eksiyi buradan alabilirsiniz. Eksiyi biz buradan aldık. Emülatörümüzün siyah kablosunu bağladık. Artıyı da hemen şuradan e, şu şekilde bir sigorta yapıp buradan aldık. Size çekilecek soketleri söyleyeyim. Giriş N O X sensörünü çekiyoruz. Şimdi daha detaylı göstereceğim. Çıkış N O X sensörünü çekiyoruz. P M sensörünü çekiyoruz. D P F fark basınç sensörünü çekiyoruz. Ve D C U soketini çekiyoruz. Ama biz D C U soketi çamurlukta zor olduğu için hemen şurada bulunan otuz amperlik, hemen şurada bulunan e, bir, iki, üç, dört, beş, şuradan saydığımız zaman beş, e, beş numara olan soketi otuz amperlik sigortayı çekiyoruz. Daha sonrasında hemen onun sol çaprazında bulunan, hemen şurada onun çaprazında bulunan on beş amperlik e, N O X sigortası var. Onları da çekebilirsiniz. E, N O X sensörünün ve D C U soketinin, D C U soketinin sigortalı burada, onları çekebilirsiniz. Şimdi e, fark basınç sensörümüzü size göstereyim. Şimdi ön kaputumuzu açıyoruz. Öncelikle size e, giriş N O X sensörünü göstereyim. Hemen aracın sağ tarafında kalıyor. Fark basınç sensörü ise aracımızın sol tarafında kalıyor. Şurada hemen sensörümüz, D P fark basınç sensörümüz şurada bulunuyor.
Şöyle göstereyim. Fark basınç sensörümüzün fark basınç sensörümüz. Burada fark basınç sensörümüzün pin biri artı, pin iki eksi, pin üç sinyal kablomuz. Emülatörümüzün pin birine emülatörümüzün kırmızı kablosunu fark basınç sensörümüzün pin birine bağlıyoruz. Emülatörümüzün siyah kablosunu fark basınç sensörünün pin ikisine bağlıyoruz. Emülatörümüzün mavi kablosunu ise e, fark basınç sensörünün pin üçüne bağlıyoruz. Montajımız bu kadar. Dilerseniz size ekranımızı gösterelim. Şimdi kontağı açabilir miyiz? on saniye kontağı e, şuradaki start stop düğmesini tutmamız gerekiyor kontağın açılması için. Şu an göründüğü gibi kontak açıldı. Şu an herhangi bir hatamız gözükmüyor. Hemen şuradan da e, araç durumu deyip burada e, mesajlar bölümünden görebilirsiniz. Buradan AdBlue seviyemizi görebilirsiniz. Hemen şöyle ekranımızda herhangi bir hatamız yok. Şöyle göstereyim. Şimdi isterseniz bir arıza tespit cihazıyla bakalım. Şöyle göstereyim. Genel bir tarama yapıyorum. Göründüğü üzere hatamız yok. Aracımızı çalıştırabilir miyiz? Gaz verelim. Verelim. Gördüğünüz üzere herhangi bir gaz yemesinde bir problem yok. Arıza kodumuz yok. Tekrardan araç diagnostikten araç durumunu da kontrol edelim. Şöyle mesajlar bölümünde herhangi bir mesajımız yok göründüğü üzere. Dilerseniz tekrar tespit cihazıyla arıza okuma yapalım. Taramalarımızı yaptık. Herhangi bir hata yok. Dilerseniz yol testine çıkalım. Yol testinde görüşmek dileğiyle. Evet, şu an yol testindeyiz arkadaşlar. Şu an ekranımıza göründüğü üzere herhangi bir hatamız yok. Şöyle göstereyim. Dilerseniz bir de diagnostik ekranından bakalım.
Evet, taramamızı bitirdi. Hemen şuradan dizelden bakıyorsunuz. O D T C gözüküyor. Hemen araç içindeki bulunan, e, araç durumu, yani mesajlar tarafından da, e, herhangi bir hata olup olmadığını buradan da takip edebiliyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim. Araç durumu diyorum. Burada bir yıkayıcı, e, cam sileceğinin şeyini vermiş, hatasını vermiş. Herhangi bir AdBlue ile ilgili bir hata yok. Şöyle göstereyim. Şuradan durum dediğiniz zaman da zaten AdBlue seviyemizi şöyle şu şekilde görebiliyorsunuz.